Bir tane çakayım ben de. Kaç tane çakıyoruz?
on iki çalışanı.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Nerede oturuyorsun?
Kemalpaşa.
Seçimde ne yapacağız?
Seçimde tabii ki AK Parti.
Değil mi?
Evet.
Sıkıntı yok.
Olmazsa olmazımız. Hayır, başka bir seçeneğimiz yok.
Burada herkesi ikna edebilir misin?
Ederim tabii ki de.
Ha?
Evet.
Bütün arkadaşları ikna etmen lazım.
Ederim. Aynen.
Allah razı olsun.
Rabbim yardımcınız olsun inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Hayırlı işleriniz olsun.
Bunlar da sekiz
Sen. İyi misin? Her şey yolunda mı? Nerelisin sen?
Elazığlıyım bak.
Elazığ.
Elazığ.
Bak koşsun.
Akkoş'um bak.
Seçimde ne yapacağız?
Her zaman yaptığımız bir şey yapacağız başkanım.
AK Parti ile devam.
Reis, reise devam edeceğiz.
Hadi görüşürüz. Hadi. Parti güçlü. Ne haber? Nasıl, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Senin patronla bayağı bir ilişkin olmuş. Burada bir şey.